Zamanınız hayatınızdır ve sürekli olarak eriyip gider. Zamanınızın boşa harcanmasına asla izin vermeyin. Gecenizi ve gündüzünüzü ibadetleriniz ve belirlediğiniz programlarla düzenleyin. Bu manevi mutluluğu elde etmek için gerekli bir unsur olan Allah'ı her daim anabilmenin bir yoludur. Seher vakti. Mübarek bir vakit olan seher vaktinden önce uyanmaya çalışın ve böylece kalbinizdeki ve dilinizdeki ilk kelimeler Allah'ı anmak olsun. Vücudunuzu temizleyin, mümkünse duş alın ve bu mümkün değilse en azından abdest almayı ihmal etmeyin ve Allah'a ibadet etme niyetiyle güzelce giyinin. Evinizde namaz kılın ve sonrasında Allah'ı anarak sükunet içerisinde camiye gidin. Cemaatla beraber namaz kılın ki bu yalnız başına namaz kılmaktan yirmi yedi kat daha hayırlıdır. Bu kazançlı davranışı uygulama noktasında ihmalkar olmayın. Eğer ihmalkar davranacaksanız, bu kazançtan faydalanmayacaksanız ibadetlerinizi nasıl yirmi yedi kat hayırlı bir hale getireceksiniz? Seher vaktinde bu uyanık kaldığınız vakti gün doğumuna kadar üç şekilde değerlendirin. Dua ve yakarış, zikir, Kur'an okuma, tefekkür. Bugüne dek yapmış olduğunuz hatalarınız ve bu dünyanın bir sonu olduğu üzerine düşünün ve Allah'a itaat niyetiyle dikkatli bir şekilde gününüzü planlayın. Öğle vakti. Gün ışığıyla beraber kendinizi ahiret için faydalı olacak işlerle meşgul etmeye çalışmalısınız. Zamanınızı dört şekilde kullanabilirsiniz. Faydalı ilim edinmek. Bunlardan ilki faydalı ilim edinmektir ve bu en güzel vakit değerlendirme ve ibadet etme şeklidir. Faydalı bilgi Allah'a dair olan farkındalığınızı arttırmaktadır. Allah'ı anmak. Faydalı ilim edinmek için vaktiniz yoksa zamanınızı nafile ibadetler ve sizlere bahsettiğimiz gibi dört ibadet şekliyle değerlendirebilirsiniz. Salih ameller. Zamanın üçüncü kullanış şekli Müslümanların kalplerine mutluluk verecek şekilde veya hasta ziyareti, ihtiyaç sahiplerine destek olmak gibi iyi insanların hayatlarını kolaylaştırmak gibi işlerle geçirmektir. Geçimini temin etmek. Kendinizin ve ailenizin geçimini temin etmek için helal kazanç elde etmeye vakit ayırmak da bir ibadet şeklidir. Ancak bunun için dünyevi bir şekilde açgözlülüğe bürünmenin maneviyatımızı zedeleyeceğini unutmayınız. Gün batımı. Güneş batmaya başladığında zamanınızı Allah'ı zikretmek için harcamaya çalışın. Güneş siz af dilerken batıyor olmalı. Aynı zamanda dünyevi gereklilikler olan aile ve toplum içinde vakit ayırmalısınız. Gece vakti. Uyumadan önce bilgilerinizi gözden geçirin. Eğlence aktiviteleriyle sonlandırmayın. Uykunun ölüm gibi, uyanmanınsa yeniden doğmak gibi olduğunun farkında olun. Allah'la buluşmak için hazır bir saflık halinde uykuya dalın. Tövbe hali üzerine ve Allah uyanmanıza izin verirse tüm insanlar için iyilik yapmak niyetiyle uykuya dalın. Uykunuzun sekiz saati geçmemesine özen gösterin. Çünkü bundan fazlası hayatınızın üçte birini uykuda geçirmek anlamına gelecek.
Ruhunuzun arınmış olduğu, dünyevi meşgalelerin olmadığı ve tövbe kapısının açık olduğu gece saatlerinde uyanmaya çalışın. Bu saatlerde ibadet etmek bir hazine gibidir. Eğer bu rutin zor görünüyorsa hasta bir insanın sağlığına kavuşmak için içtiği ilacın acı tadına katlanarak sabır göstermesi gibi bir sabır göstermelisiniz. Dünya hayatının kısalığı üzerine tefekkür edin. Her nefes paha biçilemeyecek kadar değerlidir. Çünkü bir nefesin yerini hiçbir şey tutamaz. Nefesiniz kesildiğinde bunun artık bir geri dönüşü yoktur. Her günü eğlenerek geçiren kimseler gibi olmayın. Çünkü onların dünyalıkları arttıkça ömürleri azalmaktadır.